Medicalife işleyişi ve hedeflenen kitlelere ulaşma metotlarını sizlere aktarmamız gerekirse, görsel medya yani Eurostar TV kanalı en etkin şekilde kullanılarak kişisel ve kurumsal tanıtım, uluslararası sunum, çoklu dilde hazırlanarak önce Türkiye Medicalife, daha sonra Avrupa merkezi Euro Medicalife sosyal paylaşım platformu üzerinden tüm dünya takipçilerine ve iş dünyasındaki profesyonellere ulaştırılmaktadır. Gerçekleştirilen çekimler ve dijital tanıtım videoları paylaşım yapılan ülkelerde sırasıyla varsa Medicalife paylaşım platformları, resmi devlet sağlık platformları, sağlık tesis ve dernekleri, turizm, kültür, sağlık, turizm fuar ve tanıtım merkezleri, bakanlık destekli iş konseyleri, ilgili bakanlıklar ve resmi kuruluşlar, tüm resmi televizyon kanalları, paylaşım platformları, sosyal paylaşım networkleri ve sosyal paylaşım platformları vasıtasıyla hedef kitlelere ulaştırılmaktadır.